İyi, iyi hadi kapatma.
Hi everyone.
Merhaba kardeş.
Bu kim?
Tanıyamadım Ayaz.
Ayaz kim ya?
Vallahi bilmiyorum hocam, istek atmış. Kardeşim mikrofonun yok mu senin ya?
Mikrofon yok mu? Ee, müdür abi demiş. Evet. Hayır müdür abi. Ya kimse konuşmuyor. Atacağım ya. İkisi, ikisini, ikisini atacağım şimdi.
On numara mal abi.
İzin işte ben karı... Buse kim ya? Sen kimsin?
Buse kim ya?
Ayaz kim? Bilmiyorum ki. İsmin ne? İsmin. Gerçek ismin ne?
Buse diyor hocam işte.
Ayaz yazıyor burada. Aa, Aleykümselam, hoş geldiniz kardeşim.
Lan oğlum Buse misin Ayaz mısın lan?
Ramazan bir takip etsin ne yazıyor? Ben bir şey chat'e bakıyorum da.
Tamam hocam. Sen beni silmişsin diyor. İsmim Kara Buse diye diyor.
Yo, M D R'leri sildim ben. M D R olmayanları daha doğrusu. Yanlış olur. M D R olmayanları sildim ben.
E tamam gene değiştirmemişsin.
On numara mal abi. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Demiştin ya. Lan oğlum tamam da gene ismini değiştirmemişsin gene aynı.
Aa, tek burada mısın? Kara Marsu. Ne, ne, şey, daha var kardeşim. Dur tekrar bir yayında bir sıkıntı var benim. Bir kasma var. Tekrar kapatıp tekrar açıyorum. Kusura bakmayın. Hemen hemen on beş saniye. Geliyorum. Geri gelin bekliyorum.
Ya oğlum.